Buradan tüm izleyicilerden özür diliyorum. Neden özür dilediğimi şimdi açıklıyorum. Bir önceki videom nedense yanlışlıkla yani video yan çevrilmiş arkadaşlar. Özür dilerim. Neden olduğunu bilmiyorum bu arada. Onu silip başka bir video yükleyemem çünkü çok emek vermiştim o videoya. Neyse, bugün DLS oynuyoruz gördüğünüz gibi. Daha hiç transfer falan yapmadım. Bugün bir iki tane transfer yapabiliriz. Hatta şimdiden yapalım bir tane transfer. Nereye ihtiyacım var benim? Mesela lan videomun içine sıçtılar ya. Neyse. Mesela benim kaleciye ihtiyacım var arkadaşlar. Kaleci şuradan 60'lık varmış ama bizim kalecimiz 58. Yani kaleciye azıcık basarsak daha iyi oluyor. Hem şu 55'lik bir kalecim var. O 55'lik kaleciyi hemen çıkartalım. Yetenek avcım yok mu? Ha, iki tane yetenek avcım varmış. Yok ya. Bir tane de şey kullanalım. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Güzel bir transfer. Satayım. Güzel bir transfer istiyorum. Ne geliyor? Uuu, iyi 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 güzel. 70'lik adam geldi. Bu adamı neyin yerine kullanabiliriz? Bak. LM. Şunun yerine 57'lik ondanın yerine koyalım. Evet. Şu kaleci Arujo'ya da bir şey yapalım. Oyuncu serbest bıraktan Arujo. Hamilton kalsın. Arujo. Aa, bunu kalecilik antrenöre bastım. Tamam arkadaşlar. Şimdi kalecimize basıp hemen başlayalım. Kalecime bastım. <laughs> Ama başlığı buldum. Kalecime bastım. <laughs> Harbiden başlığa bunu yazacağım. Neyse başlayalım. Queen's Park. Mükemmel bir atmosfer var.
So who'll go home with the points here?
Evet, hemen
The players start complaining about the atmosphere.
başlıyor maç.
It is absolutely
Arkadaşlar bakın, bir takım eğer kaleye dönüyorsa, yani kaleciye doğru pas veriyorsa o takım korkuyor demektir.
90 minutes should be
Bunu da niye söyledim bilmiyorum. Söylemek istedim ve Arnold. Arnold en sevdiğim oyuncularımdan biri. İşte bu Arnold. Cavani'nin güzel bir pası ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü bu Arnold. Efsane atmış lan.
Celebrations are over as the ref starts things up again.
Onun da dakika 7 lan. Dakika 7 gol 1. Lan niye pas verdim, o da birisi var zannettim ya. Aptalcaydı.
Quickly cleared the ball.
Kafayı vur.
Distributes the play.
Vur oğlum. Ah, vuramadım.
And that's a throw-in.
<laughs> Gerizekalı. Bu video dediğim gibi biraz uzun olacak. Neden bilmiyorum, canım istedi. Videoyu uzun yapmak istiyorum bu videoyu. Ve yan kötü bir pastı.
Well read. Good distribution.
Dur şöyle bir takım yönetiminden. Oyuncularımız iyiydi ama ben şunu şöyle Necmel'den değiştireyim. Tamam, şimdi iyi. Şimdi topun benim elime geçmesi lazım. O çok. Hadi dışarı çıksın o top. Hadi dışarı çıksın. Neyse ben çıkarırım.
And that.
Tamam, taç. Güzel. Lan oyuncu değişik. Oha!
This could be costly.
Oh.
Confident pass. The shot's on.
Ekrana bak.
Pulls the trigger.
Lan hayır.
Oh, it's an equaliser. It's all square. Fantastic work from the goal scorer.
Allah, bir dakika, ben daha demin gol atmıştım. Gol müziğini koymayı unuttum. Özür dilerim. Bu arada montajdan yapmıyorum.
Goal has changed the shape of the game.
Bir tane uygulamadan açtım müziği.
Let's see what happens now. And he's
Gol attığım zaman oradan müziği açacaktım. Neyse.
finds his teammate. Quality defending there. Lovely passing here. And he stayed onside. He's found an opening. Shoots. Well worked goal. Great finish. It's his second goal.
Ve gol müziğimizi açalım.
The replay will give us a closer look.
Kimbo gibi deliyim ho, boş ver dildo. Var baba findo.
<laughs> Ne yapayım arkadaşlar? Beni de anlayın lütfen, beni de anlayın. Ben bilgisayardan video çekemiyorum. Çünkü bir bilgisayarım yok.
And it's with the captain.
Yakında bir telefonum alacak.
This player is taking on the opposition.
A50.
Great footwork there. Great technique. And there's the shot. Great goal.
What?
And it's in off the woodwork. Let's see a replay of that crucial goal.
Hadi billboard, ben Fero King Kong. Deliyim boy, ismimi bil ho.
Abi lütfen telif atma. Ben Ferah abi, Serhat abi. Abi lütfen. Şey atma. Telif atma abi.
That goal makes it 3-1.
Seni çok seviyorum abi bu arada.
Will they get back into this?
Seviliyorsun.
Cavani.
Seviliyorsun abi. Lütfen telif atma. Başka kila kila var ama arkadaşlar kila kila var ama onu kullanamıyorum.
And this really takes the pressure off the defence. Distributes the play.
Abi lütfen telif atma ya.
And we're into stoppage time now. And the fourth official has indicated two great first half.
En sevdiğim şarkıcısın. Lütfen abi.
Let's hope for more of the same.
Lütfen. Seni çok seviyorum abi.
It's 3-1.
Lütfen.
Lots of goals. Can the losing team keep control in the second half?
Bana telif atma.
Defender in possession.
Çok korkuyorum telif atacaksın diye. Allah. Dur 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 dur.
He's unstoppable.
Koş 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 koş.
And he's one-on-one with the...
Oğlum.
There's literally no stopping him today.
Perfect.
He's got his hat-trick.
Var baba bingo.
A chance to have a better look here.
Amacımız değil babuş ciddiyet falan, hani şimdiye kadar sordun kim diye, tamam indi bin diye, devam tabi yetmiyor param.
A thoroughly deserved hat-trick from the player. Can he add a fourth now?
Devam. Ne yapayım arkadaşlar, ben montaj yapmayı da bilmiyorum.
Oh, well intercepted.
Bilgisayarım olsa yaparım montaj.
Cavani.
Güzel montaj yaparım.
He's so skillful on the ball.
Arkadaşlar buradan deneyeyim mi lan?
This player is Cavani in space.
Denedim.
And that's out for a goal kick.
Uy! <laughs>
Time for a fresh player to enter the fray.
Değiştirelim. Bence güzeldi yani, güzel buldum.
Forward from the keeper.
Dong. Koş Arnold. Koş Arnold. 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 Arnold.
Not going easy on the opposition today.
Ben oğlum nereye atıyorsun geri zekalı? En az bir gol daha bekliyorum.
Tactical change here then.
O Cavani iyi konuşamıyorum. <laughs> Cavani iyi vurdu ya.
Passed well.
O da bunlardan bir tane yedik, nasıl yedik bilmiyorum.
Lovely bit of skill there. It's a throw-in.
Korkak. Taca attı topu.
Time for some fresh legs, maybe. The players warming up. Distributes the play.
Hop.
He's onside here.
Bakın artistlik yapacağım. Buradan göreceğim.
Cavani in space. What a hit. That's a fantastic goal. He's scored a brace.
Mesela buradan çıkıyorum.
Let's have a look at that one again.
Kadar bakış açınız dar, biraz eğlenin ulan, bana değmeyin ulan, ben de neyleyim ulan, acitasyon müzik ve de gözyaşı ulan, derdim çok diye mikrofonda ağlamam.
And the coach is changing things round. Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Müziği kısalım. Aa bak taktiği değiştirdiler.
Yet another goal from this brilliant player.
Ya Serhat abi lütfen telif atma abi ya.
Good distribution.
Ben çok korkuyorum telif atabilir diye.
Looks like the opposition. Hugill just needed a bit more composure to get that shot on target.
Uy. Bu arada gol yediğim zaman müziği ağzımdan yapacağım çünkü iki müzik bir anda olmuyor.
Time for a fresh pair of legs here then. Played short by the keeper.
Atıyorum ben Ferhat arkadan çalırken arkadan da duygusal bir şarkı Müslüm Gürses falan çalamıyor yani.
He steps up to steal the ball. It's with the defender now. They're well ahead now, and this should be the win for them.
Müslüm Gürses dedim diye telif yemem inşallah.
Good ball.
İki kere dedim.
Oh, well intercepted.
Neyse bir daha demeyeyim. Çek topu.
Striker's ball.
Oo, ver pası.
And he's given possession away.
Aldık topu, vurduk.
He goes for goal.
O fazla.
Good effort there.
Çok fazla. Ya oyuncu değiştirelim ki güçlü oyuncularımız yorulmasın.
The fourth official has indicated 6 minutes of stoppage time. The Keeper hits the goal kick long.
Onlar yoruluyor.
Headed on.
Sonra olmuyor. Dön lan.
Oh, they needed to get that one away.
Gerizekalı. Oğlum rakip çok kolaymış lan. Ben buraya atsam ne olur? <laughs> Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Dik havaya ve bitsin. Ben de diktim.
Sends it long. Oh, well taken by the goalkeeper.
Diktim artık, yeter, sen de dik hadi. Bir daha dik. Bitti. Oğlum daha bitmemiş.
Sends it forward.
Diktim gene bitmedi.
It's a safe piece of goal.
Oh, tutamıyorum. <laughs> Oğlum bitsin artık.
And the referee blows his whistle.
He sonunda. Maçın adamı Cavani mi Arnold? Oğlum bu Arnold var ya, efsane çıktı lan. Şeyi alıp geliyorum arkadaşlar, bonusu. Arkadaşlar video izlemeden aldım. Yeni bir transfer daha yapalım. Varmelen falan gelmiş. Arkadaşlar burada aslında bunlardan da transfer yapabiliriz ama yapmayacağım. Yaygın oyuncu mu alsam? Ben kaleci mi alsam? Bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bakın yorumlara yazın. Zaten hiç yorum gelmiyor arkadaşlar ya. Böyle yazın lan, ne alayım yani, forvet mi, kaleci mi, orta saha mı, ne alayım? Ben şimdilik güzel bir transfer olacağını düşündüğüm kaleciyi alacağım. Yani güzel bir transfer olacağını düşündüm. Ve kaleciyi aldım. Şimdi öbür Hamilton, o geri zekalıyı kaleci antrenörü yapıyorum. Kendi kalecime basacağım. Kalecime çok iyi bastım arkadaşlar. Çok güzel basarım ben kalecilere. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar bu arada harbiden yanlış anlamayın gerçekten. <laughs> Sen üstündeki formayı değiş. Bunu yap. Aha bronz kupa. Vay. Arkadaşlar bu arada şeyden Nono Live'dan canlı yayın yapacağım. Yo Nono değil. Nimo. Nimo Live mıydı? Nono Live miydi? Bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Canlı yayın yapacağım arkadaşlar telefon üzerinden. Yapılıyor mu bilmiyorum, deneyeceğim. Yani YouTube'dan araştıracağım. Arkadaşlar bu arada rakip zor ha. Ben bu rakibi biliyordum. Eskiden bununla oynamıştım. Ve 7-0 yenilmiştim. Pardon 5-0.
He stayed on as a dig.
Al bakalım.
Glad that
Boş kale. Arnold. Arnold.
Well, let's take
Oğlum en iyi oyuncumsun lan. En çok gol atan oyuncumsun.
courtesy up by the keeper. He sends the ball forward.
Sen böyle bir hatayı nasıl yapabilirsin Arnold?
He got it there.
Arnold bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Steps up to steal the ball.
Messi gelse Arnold'u yine satmam.
Played in field.
Yani Arnold'un yerini dolduramaz.
That's nicely played.
Messi, Neymar.
A missed challenge there.
Yani Messi gelirse belki bir düşünürüm ama düşünürüm. Yani direkt şey yapmam. Messi'yi koymam.
Goalkeeper eases the pressure.
Çünkü Arnold benim en sevdiğim oyuncu şu anda.
Strikers, Cavani in space.
Oğlum ne yapıyorsun Cavani?
And that's well wide. Oh, easy decision here. It's a goal.
Uf, sorun yok, sorun yok.
Let's see that one again. It's wet. The ball will be moving quickly across the surface, and that could make things interesting. Headed on.
Hoppam, kafayı vurdum ama top onlarda kaldı ya.
Oh, dispossessed there. Look at him pass.
Hadi bir gol atayım da ben Fero dinlemek istiyorum.
Striker's ball.
Bu arada abi seni çok seviyorum ben Fero abi izliyorsan.
Oh, this could be costly.
Hatta beni nereden bulacak lan?
Just the goalkeeper to beat now, and that is a fantastic goal.
Benim abonem yok ki.
Tamam ulan yolladım IBAN, sigaramdan bile yok sana bir dal.
And here's the build-up to that great goal.
Bana dayılananın kolları fidan. Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yo bu tamam bingo.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Arkadaşlar bu arada her gün 2 video atacağım demiştim. Özür dilerim atamadım.
Striker's ball.
O yüzden telafi etmek için bugün 3 video birden atacağım. Bu arada önceki videoda dediğim gibi artık bir DLS kanalıyım.
Passed inside. And he hits it. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
Ne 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 ne.
Well, let's take another look at that. And we're back underway, but how will this team respond?
Oğlum takımımın moralini bozdular ya. Hadi oğlum Arnold. Adamsın Arnold. Ver pasını.
Has a crack from distance.
Arnold.
Keeper collects that one.
Arnold'un bir şey oldu Arnold'a ya. Bu maç.
Oh, well intercepted.
Önceki maçta çok iyiydi.
That's good link-up play. Great footwork there.
Çek topu. Ver pasını.
He's so skillful on the ball.
Vur kafanı.
Pulls the trigger. He's scored a brace.
Cavani.
Bir sabah billboard, ben Fero King Kong.
Let's take another look at that.
Kimbo gibi deliyim ho, boş ver dildo. Var baba fingo.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today. And they're back in the game and leading. He'll want to grab another, put the game beyond reach.
Arkadaşlar bu arada
Human brave first half.
işte bu. Aa, ilk yarı.
Neyse, hızlı olmam lazım arkadaşlar.
They're winning at the halfway stage.
Yani maçın hızlı bitmesi lazım.
Can they see out the rest of the game?
Çünkü telefonda yer kalmadı. Ya da durun. Bu maçın devamını bir sonraki bölümde getirelim mi?
Some safe passing from his team.
Hadi bir sonraki bölüm olsun. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Ya da olun. Umurumda değil. Bay bay.